Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi <laughs> lezzeleke semâvâti ve ve ceale zulümati ve nöre Sümme lezzine keferi Rabbihim ya Ve lezzeleke min mintenin sümme kadar ecele ve ecele müsemmen indehü sümme entüm temterunu Ve vallahu ve fil az yâlemi sirrakim ve ve yâlemi mati ve ve ve

Felem nezen aleke kitaben fi kertasin felem bi edihim ne karelecine kefirin yazayla sihrun ve beyne. E kalu le la unzile alehi melek ve le unzenna menekel ne kudye lem rusun ve la ne cealnahu racule ve le levesna alehi ma yelbisun. Ve le kadistu ziye bir <laughs> resulü min kavlike fakabilezine sevru minhum makanu bihi esteziyonu. Kullu sirfilazi sun manzuruke fekana akibatul mukedde ve len kulmeyen ma fis semawati ve laz kul lillahi keteba lana nefsir rahme lejman nakilay minna mithla raybi fi ellezine asrafeen fis semh homla yuqminune ve lev ma'a sine fel leyle ve'n nahare ve hu samiyul alim kul yaqulallahu tetti uzu ve leyin fatiris semawati ve laz ve yutimu ve la yutam

Kuleyyü şeyin ekberü şeyade kulillâh şehidun beyni ve beynekum ve huyye ileyye kuran ile yudhirakum bihi ve men bela ve yeynekum teşhedun enem Allah aliyyeten uhra kulla eşhede kulinnama huve ilahi vahidu ve inneni beri ümmin ma tuşreygunne lezina teynahumun kitabı yarifun ve kema yarifun evne arifun ellezina sürenfüsüm ve hum la yutminunu Ve men azlim meneftar alellahi kedi men ekezeb ve hayati nevle albi ve zali men ve men afirum cemien sümen ekulillezne şakwa ve ne şaka kimillezne kötüm tezuman sümen hem çekün fitnetüm illen kalı vallahi rabbina ma kunna müşrikine uzur ke tekezeb ala enfusi medalen makanu ve zelun ve men hem istevne yolik ve cennetle kalbim mekinledin efkahu ve fiyzanin makra ve yerel külli ayatı la yümünü biha atra iza cahik yücadilüne ki ekulü lezine kefirin haza ve hüm yenhevne anhü ve ve yuhlifu ve yuhlikune ila füsevüm ve ma yeş uğrunu ve levtera iz yukufu alennare fekalü ya leytena nuradü ve la nükezzi ve bi rabbine ve nekune minel mutmeynene Bel bedelihum ma kan yufuna min kavli ve leruddu li adil imanu an huwa innahum lekazi ve ma kavli ni ayl hayatun ed dunya ve ma nahnu bi mezbusin. Ale sara zuku hal rabbin kan ale saza bi la kal bela ve rabbina kal fe zuku la za bi ma kuntum tekfurun. Katasra lezne kezu bi hatta iza jaat musaatu batatin kal ya sadena ala ma ve hum yahmiluna ezarahum ala zuhurihim. El asr almayezi ve melenatı dünye ileyip ve lehbi ve lejjarı ayra ahiret çarul ilezne çe konu. Efelat çakil on kat nahlü min nehüle yatsun ökül ilezne yakul ne peynahını evkazı bunu. Kezibun eke ve rakine zallim ne bayat ilahiyi çad onu. Ve lekat küzibet resulü min kablki pesaberi alema küzibü vaz ve uzu hatta çahim nasuuna ve lembedileli kelimat ilah ve lekat ceha ki min ne bey mürseli ve Beyinkane kebur aleyke iradühüm fe nistetha en tebcehu ya nefekan fi nazir sülemen fi semai fe tetihim biyaya ve levşe Allah li cemaahüm alel hüda fe la tekun enne minel cahiline. İnne ma istecibu lezine yesmeun vel mevcehü vasumullahi sümme ilahi yurceun vel kalü levna nüzile aleyhi ayetun min rabbi kulinnallaha kadirun alayhi nezile ayetü velakin ekserahüm la yalemmunu ve mamin dabbetin filaz ve la çayi yatiru <laughs> bi cenaha ila memin emsalukum maferat nafi fil kitabi min şeyin sume rabbihim yuhşerun ve lezne kezu bi ve bikmu fi zulmat men illa yudil ve men yeshe cel ve yasratin mustaqim kul eray tekmine tek mazabullah ve tek ya gayrallah <laughs> tezun in kuntum sadiqin beliyah tezun fe yeshifu ma tezun ilehi insha evet etsemna ma tu konu ke kadar senailen memin min kabli ke faznah milbesa ve darra ila lahum yedet yedzarra urum tevel selil la izajaj iljahu bi sunnati darra u kaset kurebuhum ve zeynel ummu şeytanu makanu ya meddun belemane esmazu kilu bi fetahn alehim el baba kulli şey'atin zafiri hu bihi bima uzu yaznahun pateten fezahun mublis Hüccetiyadabir al-kamiliz nezalemi velhamdülillahi rabbil alemin kulera ecmin hazallahi hakim ebser rahmetu malakulubikum min kulubikum men ilahi gadirullah yedi gün bi huzurki denusariful hayatun thumma yastif ona kulera ecmin ecak muzaabullah ibadetine cehraten elih yuhleku illal kamuzalimin ve man vesilen muhsinine lem veşirine ve munzirine Femen amine vasiyya felafin aleyhim ve lafim yahsiyen önü. Ve lezne kezü bi ayatin emsi sümül azabı bi makamı yesukunu. Kul la ekulü lekim indi azayimullah ve la alemul gaybi ve la ekulü lekim indi melek in etşebiyyü illa ma yuha ileyhi. Kul el yestevil amavel vasile felate tefekker önü. Ve enzir bihi lezne yafine ev yuhşebü. İlâ Rabbihim neyse min dunihi veliyyü ve la şefiyyü la lehum yetşeykun. Ve la tatrudillezine dune Rabbihim ilgadatu ve la şiyyü ridune veçye ma aleyke min hisabihim min şey'in ve ma min hisabike aleyhim min şey'in fe tatrudehum fe tekun min zalimin ve kezar ki fetenne bi ba'd li ya ulay men Allah ve aleyhim min beynina leysa bi maaleme bi şakirin iza cahilizne yuminuna bi ayatina tekul selamun aleyküm ketebe rabbikum ale rahmeten Nehum men amile minkum suyen cehaletin Sümme tabi min ba'di ma istiyaf menne huve furur <laughs> rahim. Ve kezalike nufasirul ayatü ve yetestebine sebiril mücreminne. Kul inne nuhiten abudellezine tedune min dunilla. Kul la yetebi ahvâikum katta levtize ve bil minel muhtedine. Kul inne ala beynneti min râbi ve kezzettüm bih ma indi ma teştâcilüne bihine lukmu illâ lillâh. ve huve hayrul fasıline. Kullev enne indimat istacibine bihi le kudiyel emru beyni ve beyni küm allahu alemu biz <Sessizlik> ve indihu mefatihul gaybi la ya'lemuha illa hu ve ya'lemuha fil berri vel vahri ve ma teskutu min verakatin la ve la habbetin fi zulmatil azi ve la ratbi ve la ya'bisin illa fi kitabin mübine ve huve lezzetü fakum ve ya'lemuha cerahtum bin nehari sümeye basikum fiili yuhza ecemi müsemme Sümme ilehim erciye hüküm sümme yünebbi hüküm bima tüm tahmin Ve evvel kahiru fevka ibadihi ve resulü <laughs> aleyküm afeyza. Hatta izâ câye hâdekümül mevtü ve rüsulüne ve hümnâ yüferritönü. Sümme rûdü ile Allah'ı hak el alâ ve ve ile ve hüvâ esrâlu hasibini. Kul men yüneciye hüküm vel vahri tedbünehu tedarruâ ve hufiyâ lillînen cânâ min azînen lennekunenne min eşşâkirine. Kul illâhi yüneciye ve min kulli kârbin sümme yamçum konu. Kul huvel kadiru ala eyye basi aleyküm azabem min fevkevküm ev min tafe aculiküm ev yelbisevküm şeyya ve yüzde kabadeküm besi bade unzur <laughs> keyfe nusarifu layatil lallekum yefkâhını ve kezebe bihi kavmike ve vel hak ve kullestu aleyküm bi bekele li kulli nebeye müstekarru ve sehfet aleyhmını ve izzar ayet ellezine yehudu ne fiyatine fiyaridan anhum hatta yehudu fiyadisin gayri ve imam hüseyin neke şeytani felâ çakudu bade zikra ne arkam izalimine ve mahallelerine tekune min isabihim min şeyi ve lakin zikra ve zerillen ve zerillen tehaz ve ve lehve ve aratu min hayatü dünya ve zikir bi en min makese bedleyse leha min dunillah ve liyü ve la ve intadil külladillahi hazminha ve lakin lezzin öpsülü bi makese bu min hamamir min hamamir Gazabın elimin bir <laughs> mahkem uyuş kurun. Kule nezmin dunillah mala infahun ve la yedurun ve nuradu ala kabine vadis edan Allah kelles istehfetüş. Şeyatun filaz ayran elahu asabu yedun elahu ila hudetine. Kule nezd Allah ve huda ve mirna li muslima alamin ve anaki musallat ve teku. Ahu lezilehi tuşerun ve lezalik asma ve lezabil hak. Ve yemekolu lehukun fe ve yemeye kulu gün feye konu kavlu hak ve levul mülkü yemeye fe fisur alimul gayb ve şiade ve hulaki mülü hadiyye ve iskal İbrahim bi bir hazreti tevzu asna min aliye in yaraki ve kam ki fidale alim bin ve cezarki nur İbrahim melekut semavat ve lazeli yekun min el mukinin Felem ma cenne aleyhi leylu ra'a keke vakale azarabi felem ma fele kale lahu bil afilin felem ma ra'a kamera Kale hadha rabbim felemma fele kale le illem yehdini rabbili le ekulen ekunenne minel kale hadha rabbi hadha ekber <laughs> felemma efelet kale ya kamini veriyum ve cehcu ve çiyelillet fatara semavati ve la ve ma ene minel Ve hacı hukamu kale et haccuni fillah ve eden ve la hafı ma tuşrikune bihi illa işe rabbi şey'e ve siyara bir külle şeyin ilma fela tetedekir yönü ve keyfe hafı meşraktum ve la teafüne enneki meşraktum billahi male minezil bihi aleyküm sultana feyyül ferikayne hakku bile emni in küntüm çalim önü ellezin aminu ve lem yelbis imanuhum bi zulmin ulaike lehumu ve hum muhtedun ve tilki ucetun ateynaha ibrahim ala kavmin elfi ve derecatin menneşe enne rabbeke hakimun alime Ruhemne Ali İsa ve külle nedene ve Nuhan edeyne min kavru ve min Davud ve Süleyman ve Eyyub Yusuf ve Musa ve Harun ve Kizalike Nezil Muhsinin ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyas ve küllü mines salihine ve İsmail ve İsa ve Yunus ve Lut'a ve küllen faddan alel alemin ve min abayim ve zuriyatim ve ve ektebine ve öm ve edeyne ahmila sırat-ı müstakim zalikudallahu yetibihim en yeşşem min ibadih ve leveşrakul Ülke lezna tenahu kitab ve hükme ve nübüve fe yekfur biha ve kenna biha kamel leysu biha bi kafir <laughs> el ülke <laughs> lezna zallahu fe bi huda hu mübtedi ve illa zikralil alemin ve ma kaderullah hak kadri iskalu manzel ala ve şerim min şey kul men kul men enzel el musanura ve hidalin nas tecalu ne bu karati sektub ve tufuna kesira Kullemci maalem talemen cumale aleykum kulillahu shu menzerun fi adahim ya alani wa uzu kitabun jannatun mubarakun shadi kullu zayniyadihi ridun ziraqul quran wa nahul haval lazim minna bila hatta yuminuna bihi wa ma la salati muhafizuna wa men azmina iftar <laughs> ala allah kizi mena qale u yede ya lam yuhaiden shay'un an qale seru zulm istema zalallah wa la ycharayzi zalimin fi wa'ratil merci wal malaikatu wasitu aydihim

Zalikumullahi ve ne a tey tey konu kalkulus va ve celal ile sehine ve şems ve kamerel müsbahine zalike tektirül azizîn alim mehuvele celal ilekümünucumalet tedü bihazzulumatil bedel bahre katfosenel ayatel kamiyen limen vehulezeyn şeyke min nefsin vahidetin kemustekar ve müstedad katfosenel ayatel kamiyef kahun velezeynel mines siman ma atharrazne bihi ne va tekülle şeyin fe ahrazne minhu adiran Muhricu min al-habbe mutarakiba ve min nahli min talihatin ve nudaniyeti ve cennat min anabi ve ve zeytun ve rumman müştebihe ve gayrem teşabih huzur illa semeli izah esmele ve yenihi nefizalikum la ayat-i likam yub minnen ve cealu illa jurakal ve alekahum ve arakur lehu benine ve benatum ve gareyim subhanehu ve teala ama yes'efun ve düz semavati vel aze enna yekunu lehu veledü ve lem tekullehu sahube ve alekakulleşşey ve şeyin alimine Zâlikumullahu rabbikum la ilaha illahu hu alikü şeyin fâbüdü ve hu alâ kulli şeyin vekiyeli la tudrikul ebser ve hu yudrikul ebser ve hu latiful habiyyeli kaciyakum besâlu min rabbikum fe men ebser nefsi ve men amiyye ve ma ene aleykum bi hafize iki zâliken usârif ul ayyâti ve li yekûlü derâste ve li nübeyin nehu le kâmiyyâ lemnun rabbik la ilaha illahu hu müşrikin ve lefşeallâhu mâ işrâku ve ve ma anse bir vekil ve la tesbül lezine yedune min dunillahi ve yesbül feysbülullah adamen bi gayri ilmi yezal cezeyne le kulli ümmetin amelihim şümme ile rabbihim erciuhum feyne biuhum bi makanu yamelun aksemu billah cehde imanihim leyni cahitü yuminunne biha kulinem el ayatü indallahi ve ma yuşirukim enneha izacatü la Menu kalibre fide ve hepsi rahim kemalim yeminü bii evvel ve nezihum fitu fitu yani him ya mezûne. Ve leven nana nezihn aleyhimül ve kelimehum kelimehumül merti. Ve aşken aleyim külle şeyin kabûl ema kanûlî yeminû. illa yaşallah. Ve lakin ekserahum yech elûne. Hekezelke cenneti ki dilin <Sessizlik> elinde adven şiatin elin sircennin ruhi ba'duhum min abadun zuri fe'l kavli gururun el'şia'i rabbike ma fi'alun feze'bun el-mayehtebun velizis qayli yestetudlezne la'yunun bila'dratin eliyazahu eliyhtarifen ma'ul muktelifan es vairellahi yec'u yakemen ehvel zenceli iley kunu istam mufassale ve leznatihi aml kitabe alemin el-mezzeb min rabbike Bilhakkı felâti hunen eminen yunçerin ve temet kelimetü rabbike sıdka ve adlâ lâ ve hüve semiyyül alim ve intuti ekserâ men filâzı yudullu ke ansibîlillâh İyye tebiyyün illa zanne ve inhum illa yahrusun. İnne rabbeki ve alemin men yedullu an ve hu alemin bil muhtedin. Tekulü min mazuk rasmullahi aleyhi in kuntum bi ayatihi mü'minun. Ve ma aleyküm en la tekulü min aleyhi ve katfesel aleyküm ma aleyküm illa ma tevirtum ileyh ve inne kesiren le yudullun bi efahi bi gariyim ne rabbeki alim bil mute denim ve zeru zahir <laughs> el ismi ve batin el nezin yeksibun el ismi sevze bi makanu yakterifun ve la tekulun min malem yeskurus yusker ismullah aleyhi ve innehu lefiski ve inne şeyatine le yuhune ila illiyahim li yucadilu hüküm ve inne taatumuhum innekum le müşrikun evvelen kanem meyten fahinahu ve cealine Lehu nura yemşi bihi fil nasi kemen merseluhu fi zulümati neyse bi harici minha kezal yedrinel kafirine makan uya melunu. Ve kezal kecana fi kulli kariyetine kabire mücrimiha li yemkuru fiyya ve ma yemkurune illa bi enfusi ve ma yeşurunu. İzzel cehetüm ayetüm kalülen nümine hatta nüca mislen ma utiye Resulullah Allah vali maaşu yecel risalete sivusibu lezine camu savarun indallahi ve azabun şedidun bi makan uyum ve men yurid Allah yehdihi ve şa sadrahu lil İslam ve men yurid yudillahi ve şa sadrahu dahi kan aradan kenne ma isad fi sema ve zani risale lezne la ve hazza sıratu rabbike müstakim ve kat fasen el hayati li kavmi yezekirun lehum daru selam rabbihim ve veliyuhum bi makan yu'melun ve yeme yashruhum cemiyen meşrar cinni tüm minel ins ve kalendiyahu minel insin Rabbin estemtiya ba'dun bi ba'd ve belan ecelen elle zecat elena kalen nar mesvak malin nefiya maşallah inna rabbeke hakimun alim ezalikum ve li ba'd ezalim ne ba'dan bi makan ve hiç şey bunu ve insi alem yetekum resulun minkum yekusun aleykum hayati ve yuzirun ekum lika yemikum haza kalu şeyin ala anfusina ve ra'tum dunya ve şeyin ala anfusi men la hukmun kafirine zalikellem yekur rabbike mulikel kurar zulmi ve hu gafilun Velikullin derecatü mim ve ma rabbike bi gafilin amma ya melbiyen ve rabbike vani yuzur rahme yeşe yusuf kime min ba'diküm ma yeşe'i kema yeşe'i kime zürriyeti kamen ahaline inne ma çadun el atif ve ma ancum bi mucizin kul ya kamen velu ala mekaneti küm fesefe talimune men çekunu lehu akıbetü dâre inne hula yufle yuzur ve cihal illahi min mazereya minel hasi ve lehna min esirin fekal ve azalillahi min ve azalil şurakayine ve makan ile şurakayhim felayesilu ile ve makan ile la ve yasilu ile şurakayhim sayma yahkumun ve kezalike zeyneli kesiri minel müşrikine katli evladim şurakayhim ve yuzuhum ve li yelbüsü aleyhim dinehüm ve levşe Allah'a ma fealuhu fezerim ve ma yefterunu ve kalu hazeyenamu ve harsunu jullayatan huayla men neşai vizamihim ve enamun hurimetu ve namla yeskurun esma Allah aleyhi iftirayen aleyhi sezihim bir <laughs> makanu yefterun ve kalu ma fi butuni azihi lename halisatu bi zukurina ve muharramin ala azvadina ve yekun meyteden fehum fi şuraka sezihim vasfehum minne hu hakimun alim katasirel lezine katil evladuhum sefen bi ilmi ve haramu ma rızıkakumullahu iftirayen alallah kaddallu ve makanu muhtedini ve hüllenden şer cenneti maruşatın ve hare maruşat ve nahl ve zeyran mutelif hem ökülü zeytun ve rumman intişabiye ve hare intişab kul min semeli izasme ve a tuhaqahu yeme hasadi ve la tusrifu innallahu bel musrif ve minel enameha hamul tev ve ferşa kul min marzaka kumullah ve la tebi tebi utuati şeytan innehu ekim adrün ve beyne Semaniyet ezvacı minet tanisneyn ve minel mazisneyn. Kul azere kâni harrame emil ünseyin ne meştemelet aleyhi erhamül ünseyin. Nebbi yunu bi ilminin kütüm sadıkın ve minebbi bilisneyn ve minel bekarisneyn. Kul azere haram harrame emil ünseyin ne meştemelet aleyhi erhamül ünseyin. Em kütüm şehidâiz ve sâkumullâh ve yazâfe menadûn min iftar alâllâhi kezdi belli yudillen nâsı bi gâri İnna lillahi ve inna ilayhi raciun. Kul la ilaha illa humme az-zalimin ala tamiy tamuhu illa yakuna meytatan daman masfuhan aw lahma min az-zin fe inne qad tuna fiskan uliyadillahibi fe minat turaba adin fe inne ra'betu rrahimi. Ve allezine hadu haram nakulididu fur <laughs> ve minel bekar ve lanami haram alehim shu mehurna illa ma'amilet zuhuru huma ev el havayel matet bi azm zalike cezainhum bi bayhin inna lill sadikun. Fenkede bu kefe kurra bükün zür <laughs> rahmeti vasiye ve la yuradü ve suyvanil kamil mücrimine seykulü lezine şakul evşi Allah'ın aşşakına ve la abayına ve la haramna min şeyh hezareke keze ve lezine mikavliyem hatta zâku ve senâkul el indeküm min ilmin fethure cühülenâ in tetyebün eyle zâne inen tüm illâ tahrüsün kul felille illâhi levcetül bâliyevâ ve la yuşâ lehdâküm ecmâine kul helümme şedâküm lezine işedûne an Allah aramâ hazâ Fein şehudu felateş etmeyahu melatetir <laughs> ve ehva lezine kezzebu ve ayatine ve lezine la yümnine bil ahireti ve hum bir <laughs> rabbihim ya dilyonu kul cehala ve etru maharram ya rabbiküm la tuşriku bi ve bil valideyn efsane ve la takfil evladüküm min imlak nahnu nezukuküm ve iyyahüm ve la takrabul fevâişe ma zehra minhâ ve ma betan ve la takfilu nefsele tarram Allah illa bilhak zâlikum vesâküm bihilâ leküm takfilu ve la takrabu Maliyetim illa billeti ya senate ya bu gayşudde ve kulke leğel mizane bile gıst. La nükelifü nefsin ve izâ kutum fâdilü ve levkâne zâ gurba. Ve bi ahdillâhi etfû zâlikum vesâkum bi hilâleküm Ve enne hazâ sırâti müstehkîmen fettebiyyû ve lâ tettebiyyû sübûle ve teferrâka bikum an sebîli. Zâlikum vesâkum bi hilâleküm çetçeyekûn. Sümme ateynâ musâ hitâbe temâmin alelle zâsen ve tersîdellikûle şeyhû. Ve hudem ve rahmetellâ lühüm bi dikâ-i Rabbihim yûkminûnû. Yazı kitabın cennet var ekin fetebiyhu ve tekul lekin turhamun. En tekul inne ma uzil el kitabu ala tayfeteyn min kablina ve yumkinna <Sessizlik> an dirasetihim nevafilene. E tekul levenna uzil aleyna el kitabu lekinna etaminhum ve kadjaikum beyinetum rabbikum ve huden ve rahme ve femen azim men kedebi bi ayati llah ve sadefanha senezilezin <Sessizlik> yastifune ana ayatine şöyle azab bi makanu yastifune. Elenzune illa tetiyehul melaketu ve yetiyo <laughs> rabbike ve yetiyo ba duayatu rabbik ye me yetiyo yeti ba duayatu rabbike la yenfehu nefsen imanuha lem çekun amelet min kabliye kesebet fi imaniha hayra kul intezule innan mutezzelunu innen lezine ferraku deynehu ve kanu şiye alleste minhum fi şey innen memruhu illallahü sümme Men cebil haseneti felehu aşru emsaliha ve men cebil seyyeti fela yüze illa misleha ve hum la yüzlemunu. Kul inneni hedani rabbi ila sirazi müstehkim dinen kıyamen milleti İbrahim Hanife ve makane minel müşrekini. Kul inne salatu ve nusuki ve mahyaya ve mati lillahi rabbil alemini. La şerike leh ve bizalik ümirtu ve nevelil muslimini. Kul evad Allah evgi ve yuhve rabbi kulli şey ve la tiktubi kulli nesin illa aleyha ve la tiziru vaziratu vizir <laughs> ohra.